Merhaba YouTube. Bugün sizlere Siyam dövüş balıkları hakkında bilgi vereceğim. Bu balıklar her akvaristin bir dönem baktığı çok renkli bir balık türüdür. Evet arkadaşlar, hepimizin bu çok yakından tanıdığı balık beta'dır. İlk olarak 1800'lü yıllarda Siam yani bugünkü Vietnam, Endonezya, Malezya ve Çin'de pirinç tarlalarında içinde yaşayan ve buralardan toplanarak köylüler arasında dövüş şampiyonaları düzenlenen, ilk başlarda sadece kirli bir yeşilimsi ve mavimsi rengi olan ve sadece dövüş etmesi için beslenen balıklar. Tabi daha sonra bu bölgelere ilaçlama, makine girince tarlalarda yaşayamaz oldular. Fakat aynı zamanda sulu hendeklerde, durgun göletlerde ve yumuşak akan akarsularda yaşayabildikleri için günümüze kadar da geldiler. Aslında çok agresif bir tür olarak görünse de bu agresifliği sadece kendi türlerine karşıdır. Evet arkadaşlar, şimdi merak edilen bir konu daha var. Akvaryum ortamında birden çok beta beslenir. Bu sorunun cevabı evet olabilmesi için birçok şartın gerçekleşmesi gerekir. Öncelikle akvaryumunuzun büyük bir akvaryum olması gerekir. Çünkü beta balıkları doğal ortamlarında kayaların, taşların, yaprakların ve bol miktarda bitkinin altında saklanarak yaşar. Bu ortamın oluşması için de haliyle akvaryumunuzun büyük ve ayrıca hatırı sayılır şekilde gizlenebilecekleri ortama sahip olması gerekir. Kabaca hesaplamak gerekirse ilk erkek beta için minimum 40 litrelik bir akvaryum yeterlidir. Yalnız bundan sonra ekleyeceğiniz her erkek beta balığı için akvaryumunuza 20 litre daha eklemeniz gerekmektedir. Dişiler ise her 10 litreye bir balık gibi düşünebilirsiniz. Şöyle ki eğer 60 litrelik bir akvaryumunuz varsa bu akvaryuma 2 erkek 6 dişi koyabilirsiniz. Bu da size çok mutlu bir ortam sağlayacaktır arkadaşlar. Peki beta balıkları neden ölür? Bunun ilk sebebi arkadaşlar aşırı beslenmedir. Aşırı kuru yem kabızlığa neden olur ve balığın göbeğinin şişmesine sebep olur ve bundan dolayı yüzemez ve bu da mesaneyi etkiler. Bu yüzden yüzeyemeyen balık ölür. Aşırı beslenmeyi aşırı beslenememe ile karşılaştırırsak aşırı beslenmenin daha fazla ölüme neden olduğunu görürüz. Peki kabız olan beta nasıl iyileşir? Önce aşırı yem vermeyi kesmeliyiz arkadaşlar. Unutmamalı ki balığın midesi kendi gözü kadardır ve 3 dakika içinde tüketilmeyen yem fazladır.
Buna rağmen balığımız gene de kabız oldu. Şimdi size bir tüyo. Bezelye tanesini haşlayın. Kabuklarını soyun ve küçük parçalar halinde betanıza verin. Kısa sürede kabızlığı giderecektir. Arkadaşlar, bezelye balıkların sindirim sistemini hızlandıran ve kabızlığa iyi gelen bir besindir. Diğer balıklarınıza da bunu verebilirsiniz. İkinci olarak doğru beslenme yetersizliğidir. Betalar et obur balıklardır ve yüksek kaliteli protein kaynaklarına ihtiyaç duyarlar. Ona canlı veya dondurulmuş yiyecekler sağlamak her zaman daha iyidir arkadaşlar. Üçüncüsü uygun olmayan su koşullarıdır. Betalar az miktarda suda dahi hayatta kalabilmelerine rağmen çok fazla yiyecek koyarsanız suları zehirlenecektir ve balıklarınız ölecektir arkadaşlar. Dördüncü olarak soğuk sudur. Bilinen bir diğer yanlış anlama ise beta balığının oda sıcaklığında hayatta kalabilmesidir. Bu tamamen yanlış değildir. Bir şekilde hayatta kalabilmektedirler ama eğer buna yaşamak denirse. Bu balığın güzelliğini görmeniz için suyun en az 25 derece olması gerekir. 27-28 derece en ideal sıcaklıktır. Su beta için soğuksa rengini kaybedecek ve balıklar kıpırdamadan sabit kalacaklardır. Beşinci olarak devamlı değişen su sıcaklığıdır. Soğuk su ve dalgalanan su sıcaklığı balığınızın şoka girmesine sebep olacak ve bu da balığınızın başta beyaz benek ve mantar hastalığına yakalanmasına sebep olacaktır arkadaşlar. Altıncı olarak uygun olmayan akvaryum arkadaşlar. Ortak adı Siyam dövüş balığı olsa da genellikle birbirlerinin ölümüne neden olurlar ve diğer balıklarla rekabet edemezler. Bunun nedeni yavaş yüzücüler olmasındandır ve uzun süre dalış yapamadıkları ve bu yüzden hava soluma zorunda kaldıkları için devamlı diğer agresif balıklar tarafından kıstırılır ve sürekli kovalanırlarsa balık boğularak ölür arkadaşlar. Yedinci olarak sudan dışarı atlamalarıdır. Beta balıkları bir şeyleri yakalamak için sudan dışarı atlamaya meyillidir. Böylece akvaryumdan ölüme atlayabilirler. Bu yüzden tankınızın üzerine bir ışık koymayın arkadaşlar. Eğer koyuyorsanız da en azından üzerini delikli hava geçiren plexiglass ile kaplayabilirsiniz.
Sekizinci olarak stres gelir arkadaşlar. Balıkların insanlar tarafından rahatsız edilmesi, diğer balıklar veya devamlı değişen su değerleri, devamlı açıp kapanan oda ışığı strese neden olabilir ve balık bulabildiği her yere kendini gizlemeye çalışır ve bu balığınızın da sonunu getirir arkadaşlar. Dokuzuncu olarak uygun olmayan aksesuarlar. Eğer tank dikenli, sert nesnelerle, küçük mağaralarla süslenmişse beta onlara yapışmış olabilir veya ölebilir. Su hareketi de çok yüksek olmamalıdır arkadaşlar. Çok yüksek olan akvaryum su sirkülasyonu beta için çok tehlikelidir. Çünkü beta yavaş yüzen bir balık olduğu için bu sert akımla mücadele edemez ve ölür. Sonuncu ve 10. olarak yaşlılık. Beta balığının ortalama ömrü arkadaşlar 4 senedir ama çok iyi bakılırsa 5 senede yaşadığı görülmüştür. Ama zamanı gelince her canlı gibi ölür. Arkadaşlar, peki beta balıkları ile birlikte yaşayabilecek balıklar hangileridir? Buna örnek verirsek en başta çöpçü balıkları gelir. Vatoz balıkları da gene beta balıklarıyla birlikte yaşayabilecek balıkların arasındadır. Ayrıca makrakantalar, rasboralar ve neon tetra balığı, ember tetralar, moli ve karides de bu sevimli arkadaşımızın diğer dostları olabilir arkadaşlar. Peki, birlikte yaşayamayacağı balıklar hangileri? Bir de onlara bakalım. En başta küçük bir akvaryumda eğer besliyorsanız betanızı diğer bir erkek betayla asla yan yana yaşayamaz arkadaşlar. Ayrıyetten kuyruklarını yiyebileceği için lepistes, Japon balığı da gene bu akvaryuma konulmaması gereken balıklardır. Tabii ki ciklet türleri, gromiler, tetrazon balıkları ve sazan türleri, kısacası hızlı hareket eden diğer balıkların kuyruklarını yiyen bütün balık türleri betanın kaldığı akvaryumda olmamalıdır arkadaşlar.
Evet, bu videomun da sonuna geldik. Eğer bu ve bunun gibi videolarımı izlemek istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin ve aklınıza gelen bütün soruları bana iletin. Cevaplamaktan zevk duyarım. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.